Number1 Star programından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Alya. Alya sahnelerin tozunu attırıyor. Enerjisi, temposu ve o güzel sesiyle. Birbirinden güzel söylediği performansıyla stüdyomuzda. Bugün de belki canlı yayında bir performans bize yapabilir. Sesi kısık değilse hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
İyi ki davet ettin.
Enerjinle bizi büyüledin.
Teşekkür ediyorum.
Hep böyle misin? Pozitif, enerji dolu, kıpır kıpır, hiperaktif.
Ya hep böyleyim ya Kadir. Yani bazen insanları yorduğunun da farkındayım çevremdeki <laughs> ama hep böyleyim gerçekten.
Öyle. Bizi hep yorar mısın? Hep gel yor bizi.
Olur, kabul ediyorum.
Böyle insan yani her aileye lazım, her eve lazım yani.
Haftanın 5 günü buradayım o zaman.
Süpersin. Ben olsa bir hafta sonra arıyormuşum. Alo, şu aileyi çekebilir misiniz?
<laughs> Yeter tamam abi, <laughs> okey yani.
İçindeki çocuk ruhu hep yaşıyor.
Yaşıyor.
Bunu neye borçlusun? Nasıl yapıyorsun bunu?
Yani galiba yaptığım şey iş gibi gelmiyor Kadir bana. O yüzden bu kadar enerjim hep tavan oluyor.
Hmm.
Yani hiç iş gibi düşünmedim. İş gibi de gelmediğinden dolayı 7/24 yaptığım şeyle, müzikle, konserle, sahneyle uğraşabiliyorum. Ve bu yüzden de hiç yorulmadığımı ve sürekli güler yüzlü olabildiğimi düşünüyorum yani.
Harika. Bir de o kadar fit, o kadar böyle neydi onun adı, zayıfsın ki bunu ne yaptın? Yani bununla ilgili bir operasyon, bir estetik bir şey var mı?
<laughs> Abi ya sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten yani dışarıdan bu ışıltılı hayat bana böyle anlatılsaydı girer miydim? Bir kez daha <laughs> düşünürdüm yani açıkçası. Yani haftanın 4 günü 5 günü yok spor, yok incelme, yok yüz bakımı. İşte ne bileyim git saçını yaptır, 2 gün boyat. Pembe olduğu için saçlarım. Haftanın 2 günü boyuyoruz falan ve hani gündüzleri gerçekten dinlenecek vaktim falan yok.
Hmm.
Bu ışıltılı hayat hiç, hiç kolay değilmiş yani Kadir, öyle söyleyeyim.
Bu ışıltılı hayatı o seçmedi.
<laughs> Ama üstüme yakışıyor.
Seçtirdiler onu. Yakışıyor.
<laughs> Hep öyle diyorum. Bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Üstüme de yakışıyor.
Şey gibisin, şu anda da stüdyomuzda böyle şapkası, ondan sonra değişik yüzükleri, takıları vesaire dövmeleriyle, <laughs> yırtık tişörtüyle filan böyle, yarım yırtık tişörtüyle ve kolyesiyle Amerika'daki zenci şarkıcılar gibi.
Evet. Yani evet biraz öyle olmuş galiba ya.
Evet, Amerika'daki böyle rap şarkıcıları vardır ya, böyle teenage rap şarkıcıları, onlar birazdan sahneye çıkacak ve ortalığı dağıtacak falan.
E ben bineyim gideyim o zaman bugün. Evet biraz öyle olmuş galiba.
Sahnede rap söylüyor musun?
E, yok.
Evet. Daha o sahne o bölüme gelmedi daha, değil mi?
Yani ben daha çok biraz 90'lar kadınıyım ya. 90'lar söylemeyi seviyorum. Çok da akışı değiştirme taraftarı da değilim Kadir açıkçası yani.
Evet.
Hani ben bunu yapıyorum ve bu konuda başarılı olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Başkası rap söyleyebilir ve bu konuda başarılı olabilir. Hiç problem yok yani.
Evet. Bu 90'lar aynı zamanda işte bu 2000'lerin başı, o soundlar geri geldi.
Tabii. Evet. Evet geliyor. Bu beni çok heyecanlandırıyor.
Evet, gerçekten de özlemişiz o soundları.
Çok.
İnsanlardan acayip bu konuda şey geliyor, teveccüh geliyor.
Hı hı.
Yani tebrik, alkış vesaire istek geliyor.
Bu beni de çok mutlu ediyor açıkçası ve insanların her geçen gün bu işte dediğimiz 90'lar 2000'ler müziklerine, şarkılarına karşı olan tutumunun da yükseliyor olması ve merakının da yükseliyor olması benim sahnelerime de yansıyor doğal olarak. Hani hep şey korkum vardı 5-6 senedir.
Hmm.
Allah'ım ya insanlar sıkılırsa, Ya bir gün gelmezlerse, bir sahneye çıkarsam ve hiçbir masa olmazsa, hiç kimse gelmemiş olursa gibi bir korkum vardı. Ama gün geçtikçe insanların hani eski şarkılara olan merakı artması sebebiyle ben de daha mutlu olduğum bir yere evriliyorum tabii ki.
Ya beni bir sahnene davet et, geleyim.
Aşk olsun, geçen seneden beri davet ediyorum Kadir yani.
Şöyle geleyim ama dinleyicilerimizden de bir çekiliş yapayım.
Yap.
Diyeyim ki arkadaşlar, Alya'ya beraber benimle gelmek isteyen var mı?
Olur. Mantıklı, katılıyorum.
O dinleyicilerimizle bir masa yapalım.
Tamam.
Hesaplar benden.
Benden olsun yahu.
Ya olsun o zaman.
Tamam, benden o zaman.
Hiç ısrar etme.
Hesaplar benden. <laughs>
<laughs> Ya da hesaplar Sinan Akçıl'dan da olabilir.
O da olabilir. Sonuçta evet.
Bak bir şarkı verdi sana. Efsane, böyle müzik listelerini alt üst ettin. Peki sevgili dinleyiciler, tabii bu Yalnızlık Senfonisi'ni mükemmel okumuş.
Teşekkür ederim.
Bunu mesela canlı mı okudun, stüdyoda okudun, nasıl yaptın?
Bunu canlı okuduk. Sonra da stüdyoya mikse girdi.
Evet.
Bunu canlı okumuştuk. Bu şarkının benim hayatımda enteresan bir yeri var aslında Kadir.
Hı.
Bu şarkıyı ne zaman böyle bir yerde söylesem hayatımın hep dönemeç noktalarına denk geliyor. Evet, çok acayip yani.
Ha.
O yüzden çok söylememeye çalışıyorum. <laughs> Hani çok dönemeçli bir hayat istemiyorum çünkü.
Vay.
Evet, yani hep hayatımın değişme dönemlerinde bu şarkı karşıma çıkıyor ve söylüyorum. Değişik bir anlamı var bu şarkının benim için hayatımda yani.
Ben şimdi senin şarkının Sinan Akçıl'dan olduğunu bilmiyordum.
Hı.
Ondan sonra şarkıyı yayınlamaya başladı. İşte dinledim, çok güzel. Hatta bir hikayesi var, hemen anlatayım kısaca.
Evet.
Sevgili Habil arkadaşımla beraber şarkı alışverişinde bulunduk. İşte sana dedi bomba bir şarkı atıyorum filan. Ya bir de o yoğunluk ya, bayağı mesaj geliyor filan.
Evet.
Ben tabii o arada baktım, dedim hemen yani 10 saniye filan yani. Dedim ki kız dedim Alya gibi dedim, efsane dedim filan.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum duruyor mesajlar, gösterirsen.
<laughs> Çok iyiymiş.
O dedi ki kanka zaten Alya bu dedi. Oha hadi ya dedim. Vay dur bakayım falan filan dedim. Çok iyiymiş filan dedim. Bunu hemen çalalım filan.
Oha, çok iyiymiş ya.
Aynen. Ondan sonra öyle gelişti vesaire. Sonra da Sinan Akçıl'ın olduğunu öğrendim.
Evet.
Orada Demet Akalın'la meşgulüz işte. Demet Akalın Sinan Akçıl şarkısıyla çıktı filan. Aa çok güzel filan derken. Aa dedim bu da Sinan'mış.
O da çok güzel şarkı bu arada.
O zaman aynen o da çok güzel ve bizde de o bir numaraya kadar geldi.
Evet. Evet, gördüm geçen gün.
Peki o zaman şöyle yapalım. Sinan Akçıl'la nasıl bir araya geldiniz? Bu şarkı nasıl oldu? Kimden talep geldi? Nasıl bir işbirliği oldu? O hikayeyi dinleyelim.
Ya Kadir şöyle oldu aslında. Pandemide ben ilk defa bu şarkıyı dinlemiştim. Tabii stüdyoda oturuyoruz artık, dışarı çıkamıyorsun. Hani bir sıkılmışlık var artık, müzik yapalım, bir şey yapmamız lazım. Sıkıldık evde noktasında biz stüdyoda buluştuk. İşte böyle birkaç arkadaşımız. Aa dedi, o şarkı var, bu şarkı var, dinleteyim mi dinleteyim mi? Ben ilk dinlediğim anda vuruldum bu şarkıya.
Hmm.
Ölüyorum ama şarkıya yani. Dedim ki ne olur bir deneyelim, kaydedelim, sesime gidecek mi? Kaydettik, aa güzelmiş dedik, rafa kaldırdık. Bir daha hiç konuşulmadı bu şarkı hakkında yani. Aradan 3-3,5 sene geçti. Biz İzmir'den bir tane arkadaşım, kız arkadaşımla dönüyoruz Senemay diye.
Böyle notlarımı karıştırıyorum hangi şarkılar varmış vesaire vesaire. Bunu açtım. Ne güzelmiş ya bir daha açsana dedi. Ne güzelmiş ya bir daha açsana, bir daha açsana, bir daha açsana. Biz 25 kere falan dinledik bu şarkıyı. Kızım sen deli misin bu şarkıyı alsana Sinan'dan kafayı yemişsin sen ne kadar güzel şarkı falan diye beni bir gaza getirirsen ben al telefonu. <laughs> Sinan şarkı duruyor mu diye. Aa duruyor. Normalde de durmaz şarkılar senin şansına dedi. Yani 3,5 sene Sinan'da bir şarkının durması imkansıza yakın yani.
Evet.
Benim nasibimmiş bu şarkı ve tamam hadi gel yapalım dedi. Girdim bir daha kaydettim. Ve şarkı benim nasibimde olduğu için benim oldu yani.
Stüdyo aşamasında beraber oldunuz mu?
Evet beraberdik. Akustiğini de kaydettik. Bir hafta 10 gün içinde o da çıkacak.
Evet, akustikler değişik oluyor. Bir de
Evet o daha bir duygusal yani.
Sinan'da da öyle bir değişik bir hava oluyor akustik falan. Çok iyi.
Evet.
Onun öyle bir projesi de vardı. Peki bir şey söyleyeceğim. Sinan'da böyle enteresan bir şey var değil mi? Böyle bir şeytan tüyü var.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Benim hep ona söylediğim bir laf var. Diyorum ki yani bu kadar odun davranıp bu sözleri yazamazsın abi. Yani yapamazsın yani. Hani içinden başka bir adam çıkıyor herhalde senin dedim yani. Nasıl yazıyorsun bu şarkıların bu sözlerini yani? Ve şimdi iki şarkı daha yaptık onunla.
Hı hı.
Üç şarkımız var şu anda. Ve şimdi sözlerine falan bakıyorum inanamıyorum. Bir Sinan'a bakıyorum bir sözlere bakıyorum. Hani ya bu kadar duygularından bahsetmeyip, duygularını belli etmeyip bu kadar içten duygusal kalemi nasıl tutabiliyorsun dedim yani.
Evet.
Yani asla cevap vermiyor buna tabii ama.
Evet.
<laughs>
Gerçekten güzel bir hikaye anlattın. Bir de böyle Sinan Akçıl'la çalışan ya da Sinan Akçıl'la beraber arkadaşlık yapan ya da aynı ortamda olan birisi. Mesela Sinan Akçıl, hiç tanımadığın birisi hakkında bir fikrin olmaz ya.
Evet.
Sinan Akçıl'la oturup 5 dakika sonra Sinan Akçıl'la 40 yıllık arkadaş gibi oluyorsun.
İnanılmaz güzel bir enerjisi var çünkü.
İletişim kurduğunda.
Çok pozitif bir adam.
Aynen. Aynen.
Ve yani sanki böyle içimi okuyormuş gibi hissediyorum Kadir yani müzik konusunda.
Yani. Ya bir de Sinan Akçıl'da bir şey daha var.
Ne?
Beste yaptığı sanatçılarla hep aşk yaşıyor.
Gerçekten mi?
<laughs> Acaba yani.
Yok aşkım biz arkadaşız. Arkadaş olmak Sinan'la gerçekten çok keyifli. <laughs> Arkadaş olarak da devam edeceğiz diye düşünüyorum yani.
Büyük konuşma, büyük konuşma, büyük konuşma, büyük konuşma. Aman büyük konuşma. Şöyle oluyor, demek ki insanlar böyle çalışırken hani o duygu seli, duygu hali, müzik filan, aynı iş filan, orada bir etkileşim doğuyor filan.
Olabilir. Kesinlikle katılıyorum olabilir.
Çünkü ben hatırlıyorum Sinan böyle sabahlara kadar filan beste yapıyor, bilmem ne yapıyor.
Evet.
Normalde de böyle anormal saatlerde arardı böyle. Eskiden arardı gece 3'te.
Biz hep 2'de 3'te konuşuyoruz, stüdyoya gidiyoruz, müzik yapıyoruz zaten.
Neredesin? Ha.
Hiç öğlen değil yani o saat.
Evet yani böyle bir de enteresan bir şey vardı. Bir şey anlatacağım. Çok enteresan bir anı anlatacağım. Ondan sonra da hemen Alya'dan bir şarkı daha dinleyeceğiz.
Anlat bakayım merak ettim. Yalnız Kadir'in ağzından ben laf alıyorum. <laughs> Tam tersine dönmeye başladı olaylar.
Evet. Gece oluyor 3, 4, 5 falan böyle. Ben artık oradan yayına gidiyordum yani. Ondan sonra işte arıyor diyor ki ya bir şarkı yakaladım mutlaka dinlemen lazım. İyi haydi atlayıp gidiyoruz falan.
Tabii.
Gidiyorum böyle gece mum ışıkları bilmem neler romantik ortamlar filan şöyle böyle filan. Bir gün Samsun Demir'e dedim ki abi sen Sinan'da dedim şarkı dinlemeye gidiyor musun? Gidiyorum yavrum dedi. Dedim ki mum ışıkları filan oluyor mu? <laughs>
<laughs> Oluyor muymuş?
Dedi Kadir onu ben de merak ediyordum dedi. Sende de mi oluyor? Evet abi dedim.
Çok mumu var ama ya. Evinde de var mum yani.
Yok.
Çok mum var yani.
Eskiden böyle bir takıntısı var. Böyle ortamı oluşturdu.
Hayatım ama yani kuyruklu piyanonun yanında da mum olacak. Ne olacak ki zaten yani?
Evet, evet, evet.
Tepe ışığı mı açsa adam şimdi yani?
Yani
<laughs> Çok saçma, floresan ışık mı yaksın oraya yani?
şunu söylemeye çalışıyorum. Dedim ki ya dedim vallahi gerçekten müthişsin yani. Hani öyle ortamı da yaratıyor kendisine.
Evet.
Öyle bir havaya giriyor.
Ya bir de ben de piyano çaldığım için mesela PlayStation oynuyor. Ben piyanoya oturuyorum. Piyanoda bir şeyler çalmaya başlıyorum.
Hı hı.
Dur bakayım ne çaldın ya yapıyor. Hani onu da yakalamak çok güzel. Bir geliyor yanıma, o akorları değiştiriyor, geliştiriyor, bir şeyler yapıyor.
Hmm. Evet, evet.
Aa dur bir şarkı geldi aklıma diyor. Oradan açıyor, öbür tarafa bağlanıyor, hoparlörden açıyor. Bir anda bir bakıyorsun yeni bir şarkın olmuş yani 15 dakika içerisinde. O kadar çok şarkı yazıyor ki çünkü hani aklına geldiği anda dur bakayım bulayım hemen diyor.
Evet.
Çıkartıyor onu ve dinletiyor ve üzerine dikilmiş gibi oturuyor yani.
Siz var ya müthiş bir ikili olursunuz. Eğer
Evet, çok iyi bir ikili olduk ya. Çok güzel şarkılar yaptık Kadir, inanamazsın.
evet, evet. Yani
Hele üçüncü şarkı için anormal heyecanlıyım. Yangınlar diye bir şarkı.
evet. O da çünkü bu heyecan var. Sende de bu heyecan var.
Evet.
Şimdi anlattıklarını da gözümde hayal ettim, canlandırdım.
Evet.
Yani o da böyle şeyi sever. Neydi onun adı? Yani müzikle uğraşan insanlar, inandığı insanlarla böyle şey olmayı, meç olmayı çok sever. Vakit geçirmeyi filan.
Evet.
Gerçekten enteresan ama adam da normalde dışarıda tanıyan herkes aynı şeyi söylüyor. Ya bu kadar esprili, bu kadar hani böyle hani nasıl romantik bir adam? Romantik adam hiç görmüyoruz diyorlar.
Hep esprisini yapıyorum ona yani.
Ama içinde başka bir dünyası var. Başka bir aynen.
Gerçekten kocaman bir dünyası var içinde.
Şarkı.
Bu şarkının da anıları.
Anlatsana şu anıyı ya.
Ya ben yazın biriyle görüşüyordum. Onu söyleyebilirim çünkü magazine düştük yani <laughs> yazın.
Öyle mi?
Evet ve çocuğun adı Gurur'du. Burada da gidelim gururum düşmeyelim peşine <laughs> dediği bir yer var şarkıda.
Aa.
Evet. <laughs> Yani böyle denk gelişler var tabii hayatta yani. Ne yapacağım?
Çocuk nerede şimdi?
Bilmem. <laughs> Bir fikrim yok nerede olduğunu dair.
Flörtöz bir insan mısın?
Flörtöz bir insanım.
Peki.
Sahnede dahil olmak üzere. Çok mavi boncuk dağıtırım yani.
Ya sahnede de peki ciddiye döndüğü oldu mu hiç sahneden?
Mm-mm. Yani beni Alya olarak gören ve hayran olan biriyle beraber olabileceğimi düşünmüyorum.
Dönmedi. Ya normal müşteri gelmiş, böyle etkileşim olmuş falan.
Tanışmam.
Öyle mi?
Mümkün değil. Mümkün değil yani.
Peki sosyal medyadan yürüyenler oluyor mu sana? Ya da sen yürüyor musun?
Tabii. Hiç yürümedim. Çünkü biraz korkuyorum sosyal medyadan Kadir. Yani şimdi bir mesaj atarım, screenshot alır, bir şey yapar falan.
Hmm.
<laughs> Aşırı derecede korktuğum için öyle şeyler. Genelde şey gider. Mesela öyle bir şey olsa diye düşünüyorum. Birini beğensem ne yapardım diye düşünüyorum. Hiç yaşamadım ama muhtemelen ortak arkadaşlara bakardım. Eğer ortak arkadaşımız varsa bize bir yemek <laughs> ayarlasana diyebilirdim.
Ha.
Ama asla yazılı kanıt sıfır biliyorsun yani.
Silinen mesajlar var.
Nasıl?
Yani sen okunduğu anda siliniyor mesela.
Instagram'da mı var bu?
Evet.
Nasıl yapıyorsun?
Yani fotoğraf.
Öyle bakayım.
<laughs>
Nasıl yapıyorsun onu bir ara öğret bana, bilmiyorum.
Öğreteyim öğreteyim.
Yok ya, ben sosyal medyadan da tanışmam Kadir.
WhatsApp'ta da var mesela.
Yani benim birinin benimle tanışması için ortak arkadaş vasıtası kullanması gerektiğini düşünüyorum. Ya çünkü 7/24 ben de sahnedeki kadın değilim ya hani. Hani sürekli o şarkıcı Alya olamam ya, eve gittiğimde insanlar beni şey düşünüyor herhalde yani hani o makyajla yatıyorum, o makyajla kalkıp o kıyafetler falan değilim yani ben de.
Evet. Tabii tabii.
Öyle olunca da bana hayran olup Alya olarak tanışmak isteyen biriyle de beraber olabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü hayal kırıklığı olur o insan için diye düşünüyorum. Bir anda böyle saçını burada toplamış PlayStation oynayan gözlüklü bir kız <laughs> görürse herhalde diye düşünüyorum yani.
Hmm. Hmm. Anladım. Peki
Yani birkaç ilişkim bu yüzden olmadı, oldu yani.
artistler yani sanatçılar, ünlü kişilikler, meşhur olan insanlar, yani göz önünde olan insanlar sadece tabii yani şarkı söyleyenler için değil de meşhur göz, yani futbolcu da olabilir, tenisçi olabilir, voleybolcu da olabilir.
Hı hı.
Bu insanların ilişkileri zor değil mi? Yani mesela kendi sektöründen birisi mi olması gerekiyor? Başka farklı sektörden birisi olunca işte kıskançlıklar şunlar bunlar. Nasıl oluyor bu ilişkiler? Nasıl yönetiliyor?
Yani Kadir oyuncu sevgilim oldu.
Hı hı.
Belli ki beceremedik. <laughs> İşletmeci sevgilim oldu. Belli ki beceremedik. <laughs> Hani bakıyorum. <laughs> Ya şu andaki fikrim mesela kesinlikle sektörden olmaması gerektiği yönünde ve hatta Türk bile olmaması <laughs> gerektiği yönünde.
Evet.
O da niye?
Hmm.
Yani çok isterim tabii yani bir rakı tokuşturabilmek başka bir şey yani. Amerikalı biriyle olmak yerine Türk'le olmayı tercih eder tabii insan gönlen yani.
Hı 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 hı.
Ama biraz şey problemi yaşıyorum ya. Hep Alya Hanım hoş geldiniz oluyor hikaye. Hani bir yere gittiğin zaman.
Aa.
Tabii seni tanıyorlar, seni biliyorlar.
Hı hı hı.
Hani hep Alya Hanım hoş geldiniz, Alya Hanım nasılsınız oluyor. Ya da ne bileyim işte erkeklerin sahnede bana karşı olan ilgisini kaldıramadığı yerler oluyor.
Hı. Kıskançlık.
Ya kıskançlıktan ziyade belki bilmiyorum, belki sahiplenmedir. Erkek o duyguyu bilmediğim için adını koyamıyorum.
Evet.
Sen benim yerime koy adını yani.
Belki de ego oluyor falan filan.
Evet yani hep
Mesela düşünsene erkek arkadaşın aşık olduğun birisi filan böyle kendisini çok önemli hissediyor. Yolda iki kişi geliyor diyor ki ya bir fotoğrafımızı çekebilir misiniz? Veriyor erkek arkadaşına.
ya o kadar kibar gelince problem olmuyor da biraz şey oluyor galiba işte ne bileyim benim çıktığım yere gelip erkek arkadaşım mesela şey yaşamıştık bir keresinde. Bak ağzından alıyorsun lafları.
Estağfurullah, estağfurullah.
İşte yan masadaki konuşmayı duyuyor mesela benim hakkımda ve rahatsız edici bir şey oluyor mesela onun için işte güzelliğimle alakalı ya da giyinişimle, vücudumla alakalı neyse artık o konuşma.
Ha. Hmm. Sinkaflı bir şeyler de söyleyebilirler canım. Yani ya çünkü alkollü ortamlarda öyle şeyler de oluyor.
İşte onu da söyleyebilirler yani.
Bakıp böyle mesela biz DJ'lik yapıyoruz.
E tabii. Evet.
Bize bakıp ayak orada o sırada mesela Tom Cruise'u görmüş gibi oluyor bazen alkollü alan birisi.
Evet işte yani çünkü burası birazcık God kompleks bir yer olduğu için bunları duyunca muhtemelen rahatsızlık duyduğu yerler olduğunu düşünüyorum insanların yani.
Evet. Aynen aynen. Peki sanatçılar nasıl insanlarla flört etmeli? Yani
Abi bilmiyorum, biliyorsan bana da söyle ben de çözeyim artık bu işi. <laughs> 34 yaşındayım yani bilmiyorum yani.
Sinan Akçıl mesela.
<laughs> Ben mi? Yok saçmalama canım, bu konuyu konuştuk seninle daha demin.
Yok mesela düşünüyorum hep böyle artistlerle flört etti.
Hmm.
Hiç mesela sektör dışından biriyle flört ettiğini görmedim.
Ya ben mesela şarkıcı biriyle beraber olamam herhalde.
Egolar mı çarpışır o zaman?
Ya onunki çarpışır benimkiyle. <laughs> Benimki çarpışmaz da onunki çarpışır benimkiyle yani.
Vay. Vay.
Yani o benle yapamaz diye düşünüyorum.
Evet. Enteresan.
Fazla hırslıyım çünkü ve şey yani yara yara gitmek istiyorum kariyerimi gerçekten yani o hızla gitmek istiyorum zıplaya zıplaya ve bilmiyorum ya benim için galiba ilişkiden daha önemli müzik. Ve ben bunu erkek arkadaşlarıma söylüyorum mesela. Hayatımda hiçbir zaman birinci planda olmayacaksın çok hissettiriyorum yani.
Senin çok peşinden koştuğun birisi olmadı mı? Yani kaçan ama seni kovaladın sürekli.
Düşünüyorum.
Öyle bir ilişki lazım sana.
Ha,
Ya.
ama ben bir de kafaya takarsam alırım yani o yüzden. <laughs> Hani yani olmadı yani.
Evet. O kadar özgüven var yani.
Evet ama takmam lazım kafaya yani.
Vay.
<laughs> Çözerim bir şekilde yani orayı.
Türlü türlü. Yapma be.
Evet bir şekilde çözerim yani.
Eyvah eyvah. Vay be. Peki böyle bir şey yaptığın ya da böyle kafaya taktığın, gerçekten de reddedildiğin bir an oldu mu ya da bir şey oldu mu?
Hı hı.
Olay oldu mu?
Hiç olmadı.
Vay.
Hiç sıfır.
Ne burcuydun?
Şey, yengeçe boğayım.
Yengeçe boğa.
Evet.
Enteresan. Hiç anlamam. Siz anladınız sevgili dinleyiciler.
Siz anlamışsınızdır.
<laughs> Yani güzel şarkı söylüyorsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Bu noktaya...
Sahnede ama bu kadar yumuşak söylemiyorum aslında farkındasın değil mi? Daha böyle sert, agresif bir yerden söylüyorum sahnede.
Evet, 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 evet. Ya sahnede tabii farklı şeyler oluyor.
Evet.
Yani enstrümanist bile, yani şeyler bile, enstrümanlar bile farklı çalıyor.
Evet.
Onlar zaman zaman solo atıyor vesaire. Sen sesinle böyle şey yapıyorsun. Neydi onun adı? Şov yapıyorsun falan.
Evet.
Yani sen...
Ya ikisi böyle çok farklı uçlar yani bu şarkılarla benim sahnem böyle ikisi böyle başka yerlerdeymiş gibi sanki.
Evet. Evet. Ama ne kadar güçlü sesin olursa olsun şarkılara Müslüm Gürses gibi duygu katmak gerekiyor. Değil mi? Öyle bir şey de var.
Ya ben bunu ne zaman öğrendim biliyor musun? Bir tane yarışmaya katılmıştım. Şey o zamanlar Rising Star diye bir yarışma vardı.
Evet.
Ona katıldığımda orada bir tane vokal koçu vardı.
Hı hı.
İşte Yalnızlık Senfonisi'ni söyleyeceğim zaman bu da bir dönemeçtir mesela benim için. İşte orada şey yapıyoruz, prova yapıyoruz, işte soundcheck falan.
Hmm.
Bana dedi ki Alya sen bu şarkıda ne dediğini farkında mısın dedi. Yani burada bir şiir var aslında ya hani dedi.
Evet.
Hiç okudun mu bunu dedi. Yok dedim. Bir gidip okuyup anlayıp gelir misin bir yarım saat sonra dedi.
Evet.
Hayatımda ilk defa o zaman bir şarkıyı müzikten ayırıp şiir olarak okuyup ya bu söz yazarı ne demeye çalışmış ya burada dediğimi hatırlıyorum. Ondan sonra söylediğim her şarkıya öyle bakmaya başladım.
Hmm. Ha.
Bence o yüzden zaten insanlar sahneme geldiği zaman bu kadar etkileniyorlar. Çünkü onu yaşıyorum ve içimde o duyguyu bulup bazen karşımda hiçbir insan olmadan onunla kavga ediyorum. İşte ne bileyim orada ağlayan birini yakalıyorum, beraber söylüyorum. Yani bilmiyorum ya, yani şarkıların sözlerinin anormal derecede önemli olduğunu düşünüyorum yani.
Evet. Efendim şimdi yine bir şarkı dinlettirelim dinleyicilerimize. Kupalara layıksın. Bu şarkıyı nasıl yaptın? Ne oldu?
2019 yılında Galatasaray şampiyonluğunda, bu arada sevgili seyirciler ben anormal derecede fanatik bir Galatasaraylıyım. 2019 yılında Galatasaray'a marş yazdık, sıfır bir marş.
Hı hı.
O sırada da bir tane de tribün marşını alıp bir şey yapalım dedik. Bu aralar böyle akustikler çok modaydı falan.
Hı.
Kupalara layıksın seni öyle aldık. Evde otururken böyle gitarla deniyorduk. Aa ne güzel oldu ya falan dedik. Arada da bir ıslık melodisi var onun. Ben de ıslık çalmayı beceremem.
Hı hı.
<laughs> Yani hayatta tek yapamadığım şey ıslık çalabilmek olabilir yani. Fenerli bir arkadaşım vardı stüdyoda. Dedim ki gel dedim çal dedim. Hayatta çalmam Galatasaray marşını ben işte ıslık çalacağım bilmem ne falan filan yaptı. Zorla çocuğa ıslık çaldırttım o maçta. Adını da yazmadım çünkü yazmamı istemedi yani. Hani çok koyu Fenerliyim falan demiştim.
Rezil olmasın diye.
Evet sonra da şampiyonluk kutlamalarında o kupalara layıksın senle marşı söyledik. Ama 15 gün öncesinde bana otobüs çarpmıştı Kadir. Ve benim ayağım kırıldı.
Tövbe estağfurullah.
Evet.
Tövbe tövbe.
Ayağımın üstüne otobüs geçti benim şeyde Ortaköy'de değil ya Karaköy'de.
Allah.
Ve benim ağlama sebebim neden şey hani bu başıma geldi değil stada çıkamayacak mıyım diye ağlıyordum. Çünkü bu hayatta bir kere başına gelebilecek bir şeydir ya hani.
Evet evet.
Yani stada çıkmak bence çok acayip bir şey yani. Doktor arkadaşımı getirdim yanımda.
Teşekkür ederim.
Bu yasakmış yapılması bu arada. Lokal anestezi yaptırdım soyunma odasında ayağıma. Ayağımın üstüne basabileyim diye.
Aa.
Sen kemik daha çok kırıl ben stat'tayken.
Ay korkunç.
Ama ya Galatasaray stadındayım. Yapmak zorundaydım onu yani. Hani ayağım kopsun ben stada çıkacağım falan noktasındaydım yani.
Tövbe estağfurullah. Allah korusun.
Yani hiç hiç affetmedim yani.
Nasıl bir fanatizm ya?
Öyle bir şey yani.
Peki Fenerbahçe bu sene şampiyon olursa iş mucizelere kaldı da üzülür müsün?
Yani <laughs> gülüyorum farkındaysan çünkü Galatasaray şampiyon olacak yani. Hani bu çok iyiydi.
Yani burada Icardi bence bu sene Galatasaray'ı taşıyan insan oldu.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Yani ne kadar topu iyi oynarsan oyna Fenerbahçe iyi oynuyor. Bakıyorsun işte şeyde de Olympiakos maçında da filan.
Adam şov canım yani. Çok çok şov yani.
Şey yok, sonuç önemli yani.
Çok iyi, çok iyi yani. Icardi bizim bir şansımız demeyeyim de yani başımıza gelen güzel şeylerden bir tanesi.
Takım çok kötü de oynasa. Evet. Tanıştın mı Icardi ile?
Yok tanışmadım. Bu sene şampiyonlukta inşallah.
O konuya girmeyeyim yani.
<laughs> Hayır bak baktım sana.
<laughs>
O konuya girme.
Öyle bir baktın ki yemin ediyorum gözleriyle anlattı.
Yaptım sana. Gözlerimle anlattım farkındaysan.
Orayı da yakınlaştırırsak bir şeyde montajda.
Ya ama o benim fanatizmimden dolayı. Kişilerle alakalı bir şey değil o yani.
Tabii tabii tabii. Ben hangi konu?
Geç şimdi sen geç oraları sen şarkı çal boş ver. <laughs> Çıkacak ağzından yoksa cümle çünkü ya.
Maç falan gelir mi diye sormuyorum.
Yani bu sene şampiyonlukta eğer çıkacak olursam şayet tabii ki gelir.
Bak Sinan'dan da gelebilir.
Aslında bir tane yaptık. Ben bunu ilk defa burada söyleyeceğim.
Evet.
Ve söyleyeceğim yani.
Aa.
Hayır söyleyeceğim derken onu da söylerim de şarkıyı da.
Ha.
Biz aslında bir tane şarkı yaptık.
Evet.
Şarkının sahibinden şarkıyı alamadık. Vermedi yani.
Aa.
Ne teklif edersek edelim vermedi yani. Hani ne teklif, açık çek falan dedim ki al dedim yaz buraya falan yani ne istiyorsan falan noktasına taşıdım.
Hı hı hı. Başka bir şey teklif etseydin. Yat, kat, barter.
Yani vermiyor şarkıyı. Hikayede yani bir gün film çekmek istiyormuş anladım.
Parayla alakası değil mi yani?
Yani bana gelen hikayeden bahsediyorum. Birebir de duymadım bunu yani yalancısıyım bana söyleyenin.
Ha. Aha.
Bir film çekmek istiyormuş. O filmin müziği olsun istediği için vermek istemiyormuş. Bana böyle söylendi yani ve 3 senedir falan yani hani Avrupa Müzik Cengiz abim oraya girmedi.
Hmm.
İşte bilmem kim oraya girmedi falan yani kimleri kimleri konuşturdum ve asla vermiyor şarkıyı. Şarkı çıkamayacak muhtemelen ama statta söyleyebiliyorum. Yani konserde söyleyebiliyorum, statta söyleyebiliyorum.
Hmm.
O yüzden bu sene stada çıkarsam eğer onu söyleyeceğim orada.
Şampiyon olursanız tabii.
Olacağız zaten.
Daha belli değil ya.
Olduk. <laughs> 7 7 7.
<laughs>
<laughs> Gönderdim.
Geçen sene Aleyna çıkmıştı hatırlıyorum.
Evet.
Ben gerçekten bütün takımların şampiyon olduğunda ben de DJ'lik yapmak istiyorum. Ben de valla
Ya patlat bir şarkı. Sen Galatasaraylı mısın?
ben takım tutmuyorum. Milli takım tutuyorum.
Sen müziğin simgesisin.
Tarafsızım. <laughs> Estağfurullah.
Hangi takım çağırırsa oraya gidiyorsun anladığım kadarıyla.
Ya mesela tabii Simge de enteresan.
<laughs>
Sen söyledin diye söyleyeyim yani.
Ben bir şey demedim. Müziğin simgesisin dedim.
Beşiktaşlı ama Simge Aşkın Olayım şarkısı Galatasaray'da Icardi ile beraber patladı.
<laughs> Ben bir şey demedim yani. O konulara girmeyelim <laughs> diye.
Kıskandın mı?
Kıskançlık yanlış bir kelime. Fakat ben Galatasaraylı biri olarak asla başka takımın stadına girip şampiyonlukta şarkı söylemem. O zaman Galatasaraylı olmuyor olurum diye düşünüyorum yani.
Eleştirdin.
Yani ben Simge için söylemiyorum ama biri ben Fenerliyim deyip Galatasaray stadına gelip şarkı söylüyorsa ben onun Fenerliliğinden şüphe duyarım yani. Sadece <laughs> bunu söylüyorum yani. Ama bunu Simge'ye söylemiyorum. Yani ben de gitmemeliyim olarak <laughs> söylüyorum yani.
Vallahi ben bile üzerime alındım.
Neyse ben gidiyordum, teşekkürler diye çıkış yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Oldu o zaman.
Zaten programın sonuna geldik.
Zaten yani.
Zaten yani.
Ya bu benim genel bakış açım yani.
Evet, evet.
Bir Galatasaraylı olarak nasıl taraftar beni Fener'in ya da Beşiktaş'ın stadında görmekten haz almayacaksa ki her takımı sevmekle beraber yani sonuçta Türkiye'nin her takımını seviyoruz ama ben Galatasaray stadında devam ediyorum.
Tabii. Fanatizm başka. Peki mesela Simge Galatasaraylı olsa olmaz mı?
Yani. Ama değil.
Değil, olmuyor da.
Yani beni ilgilendirmez bu kadar.
Enteresan. İlginç.
<laughs> Yani.
Acaba Beşiktaş'a marş yapmayı düşünmüş ya da bir şarkı yapmayı düşünmüş olabilir mi?
Hemen arayalım. Verin telefonu <laughs> soralım bu konuyu.
Ya da sen Beşiktaş'a yapmam diyorsun. İşte olmaz bana diyorsun. Anladım ben.
Hayatım yani ben Florya'da büyüdüm yani.
Evet, evet.
Bu böyle bir şey değil. Ben de Galatasaray'da doğdum. Galatasaray'la öleceğim yani.
Florya'ya gittin mi hiç?
Florya'da yaşadım zaten. Orada doğdum.
Sana bomba bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
13-14 yaşındayım.
Evet.
Yıldız Takım diye bir takım var.
Evet.
12-14 takıma.
Tamam.
Bir yıl o Florya'da antrenmanlara gittim. Top oynadım.
Şaka yapıyorsun Galatasaray'da. Demek ki Galatasaraylı.
Hayır, takım tutmuyordum.
Tamam ben anladım.
Takım <laughs> var ya yılan şey adam böyle şey bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ben anladım.
Yani okul takımında da oynuyordum bilmem ne filan. O zaman çok zordu şartlar filan yani kadroya girmek şu bu filan. O Florya'nın şeyini ben o tozunu yuttum ondan sonra.
Çok da güzel bir yer orası. Florida çok güzel.
Eski Florya güzeldi ya.
Orası da çok güzel. Tabii canım yani.
Sonradan çok büyüdü tesisler, mesisler filan.
Şu an evet bir de çok şehirleşti falan ama yine de severim yani.
Biz A takımla şey yapardık yani antrenman yapardık yani. A takım gider sonra biz antrenman yapardık.
Ama hala keyifli ya. O şampiyonlukta oraya gidip orada kutlamalar falan.
<laughs> Sen bir de soyunma odasına
Gözyaşım. Ben yok. Tabii buradan, ben burada iyiyim. <laughs> Teşekkürler.
Ya şey yok, soyunma odasına giden yanlış anlaşılmasın. Ya şey sporun her tarafı böyle bir şey yani. İşte o zaman böyle duşta sıra beklerdik, kışmış filan, anladın mı?
Aa, tabii ben onları hiç yaşamadım. Ben hep konservatuar hayatı yaşadığım için biz böyle prenses gibi falan yaşıyorduk hayatı yani.
Oradan
<laughs> Klasik Batı müziğinde ne yapacaksın ki yani, <laughs> anladın mı? Elimde yan flüt oturuyorum bekliyorum orkestrada ya. Hiç öyle ne soyunma odası gördüm ne bir şey yani.
ya sporda yani futbolda özellikle o öyle çileler de var yani. Böyle Bir tarafların kanamış, kumlar, mumlar.
Çok isterdim ama ya. Yani şey spor kariyerim olsun isterdim. Mesela eskiden profesyonel buz pateni yapıyordum.
Ha.
Sonra konservatuvardaki hocam annemle babamla konuşup bıraktırtmıştı. Elim ayağıma bir şey olur konser veremem diye.
Aa neden? Ha. Vay be.
Ay hala da Uludağ'a gittiğimde beni ski pass'le bile almıyorlar şeye. Kayağa.
Ne diyorsun ya, neden?
Bacağım kırılır bir şey olur diye. <laughs> Tabii canım yasaklıyım menajerlikten biliyorsun.
Aa. Kayak, snowboard falan yapmıyor musun?
Hiçbir şey yapmak istiyorum ama bana bir şey olursa 3 ay yatacağımdan dolayı yapmama izin verilmiyor yani <laughs> sistem içerisinde.
Ama yapamıyorum. Çok iyi çaldığın enstrümanlar hangisi?
Yan flütte Avrupa derecelerim var. Piyano çalıyorum. Aslında bütün enstrümanları çalmayı biliyorum ama profesyonel değilim yani. Böyle biraz üzerine gidersem çözerim konuyu.
Yan flüt zor biraz. Böyle,
Ya bence kolay. <laughs> Ama ben yani bence kolay.
evet. Ama her şeyin başı piyano.
Okulda hep espri vardı. Rüzgarı tutunca ses çıkıyor. Sen enstrüman çalıyorsun. Ha, kendi müzisyen mi zannediyorsun <laughs> falan diyorlardı.
Ya olur mu öyle şey ya? Yan flütün bir de sesi de çok güzel oluyor.
Güzel evet.
Fakat piyano her şeyin başı.
Çok severim.
Piyanoyu çözdüm hepsini de.
Bir tane kanun aldım. Kanuna merak sardım bu aralar. Kanun çalmayı öğreneceğim.
Aa çal kanunum çal.
Zaten. Ben çalmayı öğrendim.
Vay be.
Yok mu bir rakımız diye. <laughs> Böyle balıklı rakı balıklı falan.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Tavsiye etmiyoruz. O zaman hemen şöyle yapalım.
Alkol zararlı.
Veda edelim.
Edelim.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Bence de.
Aldım bütün lafları ağzımdan.
Estağfurullah.
Hayırlı işler yani.
Öyle de demeyelim de.
<laughs> Öyle de demeyelim ama.
Bak sonradan beni arayıp da bak onu kullanma, bunu kullanma, onu koyma, bunu çıkartma, televizyona koyma.
<laughs> Yok canım. Ne istiyorsan kullan, ne yaparsan yap.
Ha tamam, buradan da sözünü aldık. Bu programı yayınlayacağız. Haberin olsun televizyonda da.
Aa falan. Tamam canım yayınla her yerde yayınla ne yapayım yani.
YouTube'da da yayınlayacağız.
Artık başa gelen çekilir Kadir.
İki gün sonra <laughs> dava açıyormuş.
Yapacak bir şey yok yani. Ay yok canım saçma ama.
Yayınlama falan. Peki çok teşekkür ederim.
Bana 10 tane kağıt imza attılar şimdi yani. Olacak iş mi? <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.
Ben çok teşekkür ederim. Sen de iyi ki varsın. Teşekkür ederim beni misafir ettiğin için.
Sesine sağlık. Sesine sağlık, enerjine sağlık, güzelliğine sağlık, her şeyine sağlık yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol Alya'cığım. Number One Star programının bugün de sonuna geldik. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere.